Bu gerçekten çok yanlış. Buna dur dememiz gerekiyor. A B D kimya endüstrileri sessizce bir yasa tasarısına bir şey eklemeye çalışıyor ve eğer bu geçerse pestisitlerden zarar gören insanlar tarafından açılan tüm davalar düşecektir. Burada pestisitler, insektisitler, herbisitler, fungisitlerin zararlarından söz ediyorum. Tasarıdaki bu küçük bölüm, yani dört yüz elli üçüncü madde, son derece kötü niyetli ama çiftçilere destek veriliyormuş gibi sunuluyor. Eğer yabani otlardan kurtulmazsak hepimiz açlıktan öleceğiz, diyorlar. Bir Monsanto'yu düşünün. Roundup Ready adında bir ürün çıkardılar ve bu glifosat yüzünden pek çok kişi onlara dava açtı. on milyar dolar tutarında uzlaşma ödemek zorunda kaldılar. Şu an devam eden yüz altmış beş binden fazla kanser davası olduğunu söylemeye bile gerek yoktur. Eğer bu yasa geçerse, gelecekte açılacak tüm davalar geçersiz sayılacaktır. Bu yasa hem yurt içinde hem yurt dışında yasal dokunulmazlık getiriyor. Uyarı yapılmadı, gerekçesiyle açılacak tüm davalar reddedilecektir. Bayer'in C E O'su, süren Roundup davalarının Roundup'un A B D'de satışını mali olarak sürdürülemez hale getirebileceğini söyledi tabii, eğer yasal dokunulmazlık sağlanmazsa. Yani şirketi tehlikelerden sorumlu tutmak yerine daha önce de defalarca gördünüz. Bazı şeyler güvenli ve etkili ilan edilir ama sonra bir anda ölümcül oldukları ortaya çıkar, değil mi? Bu durum ilaçlarla ilgili benzer bir tabloyu da yansıtıyor çünkü hem ilaçlar hem de bu kimyasallar aynı yasal boşluktan faydalanıyor çünkü olumsuz çıkan araştırmalarını yayımlamak zorunda değiller. Güvenlik araştırmalarının yüzde yetmişten fazlası gizli tutuluyor ve bu araştırmalar kimya şirketlerine aittir. Size Bayer tarafından kurulduğunu düşündüğüm bir paravan grubu göstermek istiyorum. Buna Modern Tarım İttifakı deniyor ve herkesin onların görüşüne katılıyormuş gibi görünmesi için tabandan gelen hareketler yaratıyorlar. Ama sitelerinde ne yazdığına bir bakalım istiyorum. Şöyle diyorlar: yabani otlar kazanırsa hepimiz kaybederiz. Glifosat tarımda kritik bir araçtır. Artan talep koşullarıyla karşı karşıya olan dünyada modern tarım uygulamaları gıda tedarikini güvence altına almanın tek yoludur. Glifosat, modern tarımın bel kemiğidir. Doğru şekilde kullanıldığında güvenli olan ve maliyet etkin bir araçtır. Bu sayede verim yüksek kalır, gıda fiyatları makul olur ve çiftçiler koruma uygulamalarını devreye alabilir. Dünya Sağlık Örgütü içindeki bazı birimler glifosatı insanlar için muhtemel kanserojen olarak sınıflandırdı ve bu kanser bağlantısından dolayı birçok kişi açtığı davaları kazandı.
Bu meseleyi gıda güvenliği gibi göstermeye çalışıyorlar çünkü glifosatla gıda üretemezsek hepimiz aç kalacağız ve gıda çok pahalı hale gelecek diyorlar. Evet, glifosatla gıdayı muhtemelen daha ucuza üretebilirsiniz ama bunun gizli bir maliyeti var çünkü bu kimyasalın neden olduğu sağlık sorunlarının tedavisi için ödeyeceğimiz tüm diğer sağlık masrafları ne olacak? Şimdi bu konuda derin bilgi sahibi biriyle çok önemli bir röportaja geçelim. Kelly, katıldığın için çok teşekkür ederim. Bu son derece önemli konu hakkındaki görüşlerini gerçekten duymak istiyorum. Ve ilk sorum şu, bu yasa geçerse sonuçları ne olur? Bu durum A B D vatandaşları ve hatta insanlık için ne anlama gelecek?
Bu gerçekten son derece korkutucu bir dönem çünkü şu anda kimya şirketleri bu tam yasal dokunulmazlığı elde ederse, bu dışarı çıkıp çevreyi kirletebilecekleri ve farklı türde kimyasal formüller üretebilecekleri anlamına gelir ve biz bu maddelere maruz kalıp hastalandığımızda hiçbir hukuki karşılıkları olmayacaktır. Yani maruziyetle hasta olursak bile bu aslında şu anlama gelir. Şu anda karşımıza çıkan birçok rahatsızlıkla ilgili olarak mesela kanser, Parkinson, A L S, kısırlık gibi artık birçok farklı hastalık pestisit maruziyetiyle bağlantılı olarak gösterilmeye başlandı. Ve bu oldukça güçlü şekilde destekleniyor. Yani araştırmalar mevcut. Çevre Koruma Ajansı ise hala bu konuda hiçbir adım atmıyor ve biliyorlar ki bizim gibi insanlar bu durumu açıkça sorgulamaya hazır. İşte bu yüzden şimdi bu kalkan devreye girecek ve bizim bunu yapmamız engellenecektir.
Vay canına. Evet, bu işin zamanlaması gerçekten ilginç değil mi? Yani mesela Bayer'in Roundup Ready ürünüyle ilgili durum bile dava sayısı gerçekten astronomik boyutlarda. Bu yüzden bu yasa tasarısını büyük ihtimalle güçlü bir şekilde destekliyorlar çünkü desteklemezlerse muhtemelen Roundup Ready ürününü piyasadan çekmek zorunda kalacaklar.
Evet, kesinlikle. Ve biliyorsunuz bu gerçekten iğrenç bir durumdur. Ben glifosatla ilgili mahkeme davalarını yakından takip ettim. Çünkü o mahkemeden birçok sahte haber çıkacağını biliyordum. Ve gerçekten de öyle oldu çünkü işin gerçeği şu ki, glifosat hala kullanılmaya devam ediyor bu kimyasal hakkında sürekli olarak söylenen yalanlar nedeniyle sözde çok güvenli olduğu yalanı. Bayer, vaktinin dolduğunu biliyor ama ürüne bir kanser uyarısı etiketi koyup halkı uyarmaya yanaşmıyorlar. Çünkü aslında bu uyarıyı koysalar bile satmaya devam edebilirlerdi. Sadece üzerine bir kanser riski uyarısı yazsalar yeterli olurdu. Ama bunu yapmayı reddediyorlar. Bunun yerine şirketlerini iflasa sürüklemeyi tercih ediyorlar ya da bizlerin dava açmasını tamamen engellemeye çalışıyorlar, elli yedi bin farklı kimyasala maruz kalma nedeniyle oluşabilecek davalara karşı. Yani bir düşünün, ne hakkında konuşuyoruz burada? Bu sadece arıların ve tozlaştırıcıların ölmesi meselesi değil ya da sadece verilen zararın aşırı boyutlarda olması da değil, aynı zamanda bu zararların küçümsenmesi ve tamamen görmezden gelinmesi ve bu sadece doğa severlerin abarttığı bir durum gibi gösterilmesi. Bu tamamen Ah, o kişi pestisit karşıtı delidir kesin demeye benzer. Bu kimyasallar mikrobiyotamızı tamamen etkiliyor, metabolizmamızı etkiliyor, beynimizi etkiliyor. Yani artık bu pestisitlerin ilk hedefi biziz.
Bu sadece pestisitlerle ilgili değil, herbisitler, fungisitler, insektisitler, bunlar da bu işin bir parçası.
Aynen öyle, hepsi, tüm öldürücüler.
Yani bunlar yasal dokunulmazlık kazanmış olacak. Diyelim ki bu yasa geçti. Bu kararı geri çevirmek ne kadar zor olur?
Bu son derece zor olur. Geçmişe bakarsak, diyelim ki son on yıl içinde insanlık adına çalışan bazı kar amacı gütmeyen kuruluşlar var. Bu kuruluşlar gelir ve Çevre Koruma Ajansı'nı skandal davranışları nedeniyle dava eder. Örneğin glifosatı ele alalım çünkü bu en yaygın kullanılan kimyasal. Glifosat örneğinde Gıda Güvenliği Merkezi'ni dava etti ve tüm araştırmalara bakmıyorsunuz. Oysa bu kimyasalın kansere neden olduğunu gösteren veriler var dedi. Federal Mahkeme Gıda Güvenliği Merkezi'ne glifosatı yeniden değerlendirmesini emretti. Ama bunu reddettiler çünkü bu yasal sorumluluktan muafiyet yasasının yürürlüğe girmesini bekliyorlar. Eğer bu yasa geçerse geri çevirmek neredeyse imkansız hale gelecektir. Büyük çaplı bir kamuoyu baskısı ve harekete geçirme çağrısı olmadan ve ancak seçilmiş temsilcilerimiz bu konu hakkında bir şey yapmazlarsa, yeniden seçilemeyeceklerini düşünürlerse ancak o zaman bu kararı geri çevirmek için bir adım atabilirler. Ama bunun ne anlama geldiğini bir düşünün çünkü burada karşımızda devasa miktarda paralar söz konusu. Biz bu dev tarım kimyası lobisinin yanında çok ama çok küçük kalıyoruz. Ve bu yapı öyle iç içe geçmiş ki bu sadece pestisitlerle ilgili değil, tüm tarım sistemimizle ilgilidir. Yani Roundup Ready genetiği değiştirilmiş organizmalardan bahsediyoruz. Onların savunmaya çalıştığı şey mevcut tarım sisteminin temelidir. Aynı zamanda çiftçilerin ve aslında yemek yemeyi seven herkesin bu duruma ne kadar doğrudan maruz kaldığı ise açıkçası hiç hesaba katılmıyor.
Bilmiyorum ama nedense ben E P A'nın yani Çevre Koruma Ajansı'nın bizi koruduğunu düşünürdüm. Ama görünen o ki aslında başka bir grubu koruyor, o da büyük tarım şirketleridir. Bilmiyorum, belki sadece bana öyle geliyor ama roller tamamen değişmiş gibi görünüyor.
Evet, bence roller değişti. Bu arada size küçük bir anekdot anlatayım. Hayatım bu pestisitlere karşı mücadele etmekle geçiyor ve maruz kaldığımız şeyler hakkında doğruluk ve şeffaflık sağlamak için uğraşıyorum. Geçen yıl Eylül ayında Pestisitler Dairesi'ne gittim ve endokrin bozucu etkilerle ilgili bir dizi araştırma sundum. Özellikle glifosatın menide bulunduğuna dair kanıtları. Glifosat testosteronu düşürüyor ve bu durum doğurganlık üzerinde büyük etkiler yaratıyor. Bunları E P A'nın Pestisitler Dairesi panelinde sundum, yani E P A'ya bağlı Pestisitler Ofisi'nde ve şok olmaları gerekirdi. Ama olmadılar. Sadece kalkıp gittiler. Çok teşekkür ederiz dediler ve ortadan kayboldular. Sonrasında hiçbir geri dönüş olmadı.
Onlar tamamen E P A hakkında söylediklerin gerçekten çok çarpıcı. Çünkü ben artık ne yapılabileceğinden bile emin değilim. Böylesine yozlaşmış bir kurumun varlığını düzeltmek için bile tamamen dağıtıp yeniden kurmaktan başka bir çözüm kalmamış olabilir ve sonra belki daha ahlaki temellere dayalı olarak yeniden inşa etmek gerekebilir.
Sanırım bu konuda bir fikrim var. Eğer yeterince insan bu konuya karşı ses çıkarır ve temsilcilerini arayıp bu yasa tasarısından haberdar edip desteklememelerini talep ederse, bunun işe yarayabileceğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Bu beni çok mutlu ederdi ve bence şu anda elimizden gelen tek şey budur. Sesimizi çok yüksek çıkarmalıyız, benzeri görülmemiş bir şekilde. Böylece şunu anlasınlar. Eğer Amerikalı halkın isteklerini temsil etmezlerse görevleri tehlikede demektir.
Görünüşte yardımcı oluyorlarmış gibi davranıyorlar ama gerçekte başka bir kimlikle hareket ediyorlar ne yazık ki. Yani bu durumu aşmak zorundayız ve biz sıradan tüketiciler olarak bir şeyler yapmalıyız ve bunu birlikte başarabiliriz. Peki insanlar azdan çoğa neler yapabilir?
Bu çok fazla zaman alacak bir şey değil. Yapabileceğiniz ilk şey seçilmiş temsilcilerinizi aramak. Yani yaşadığınız eyaletin iki senatörü ve kongre üyesiyle iletişime geçmek. Onları arayıp şu mesajı vermelisiniz. Kimya şirketlerine yasal dokunulmazlık tanıyacak hiçbir düzenlemeyi desteklemiyorum. Zehirlenmek istemiyorum. Şu anki haliyle bu yasa elli yedi bin farklı kimyasalı koruma altına alıyor. Bu birinci adım. Arayın ve deyin ki, kimya şirketlerine yasal dokunulmazlık verilmesine hayır. Nokta bu en kolay ve doğrudan adım. İkinci olarak Stop Poisoning adlı platforma gidebilirsiniz. Oradaki formu doldurarak kayıt olabilirsiniz. Ve ben size tüm harekete geçme çağrılarını geldikçe ileteceğim. Çünkü bu sadece federal düzeyde değil, aynı zamanda eyalet düzeyinde de oluyor. Yani yaşadığınız eyalette neler olup bittiğini bilmeniz gerekiyor. Üçüncü olarak Stand for Health Freedom adlı siteye gidebilirsiniz. Bu çok aktif ve etkili bir kuruluştur. Sadece tıklayarak erişebileceğiniz bir bağlantı sunarlar ve seçilmiş yetkililere kolayca e-posta göndermenizi sağlarlar. Yani harekete geçmek için üç farklı yol var.
Harika. Bu üç yöntemin hepsini açıklama kısmına ekleyeceğim. Lütfen bu konuda bir şey yapın. Eğer bu videoyu izliyorsanız bunu başkalarına da duyurun. Herkesin bu sürece katılması gerekiyor. Eğer hepimiz bir şeyler yapabilirsek, A B D'deki bu sorunu gerçekten çok hızlı bir şekilde durdurabiliriz. Bunu yapmalıyız çünkü bu mesele çok ciddi. Bu küçük bir mesele değil, sadece bizi etkileyecek bir şey de değil. Bu gelecek nesilleri de etkileyecek. Ve bu bir kez yasalaşırsa nasıl geri alınabileceğini bile bilmiyorum. Yani bu gerçekten çok ama çok ciddi bir durum ve harekete geçmemiz gerekiyor. Yaptığın şey için gerçekten minnettarım. Ve ayrıca katıldığın için de teşekkür ederim.
Beni davet ettiğiniz ve bu bilgileri paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Bunu başarabiliriz.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.